Çok amaçlı ürünümüzün paket içeriğinde 4 adet yan dikme, 4 adet alt üst, 4 adet kapak, 4 adet raftan oluşuyor. Paket içerisinde gerekli olan vidalar ve kulplarımız. Bizim için öncelikli olan 4 adet yan ve 4 adet alt üst dikmeyi birleştirmeyle başlayacağımız için kapaklar ve raflarla şu an işimiz yok. Bunları ayırıyoruz ve montaja başlıyoruz. Alt ve üst parçayı 5 santim uzunluğundaki yıldız başlı vidayla birleştiriyoruz. Alt parçadaki delikle dikmelerdeki deliği birleştiriyoruz. Birleştirmek için bir tornavida ya da daha kolay olması için bir matkaptan yardım alınabilir. Vida delikleri hazır olduğu için çok uğraşmanızı gerektirecek bir nokta olmaz. Vidayı buradan attığınız zaman burayı elinizle düzeltip sıktığınızda zaten iki delik birbirini tutacaktır. Bu şekilde birinci kutumuzu ve daha sonra aynı üründen ikinci olan kutularımızı birleştiriyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken husus, menteşelerimizin vidalarını sıkacağımız ve raf pimi deliklerimiz hep içeride olacak. Bu delikler de yukarıya yakın olacak. İki dolabın da modül olarak kurulumunu gerçekleştirdikten sonraki aşamamızda arkalık dediğimiz ürünleri dolapların arkasına çakmakla devam edeceğiz. Bunun için çekiç ve vida poşetinin içerisindeki 3 santimlik küçük çivilere ihtiyacımız var. Bu aşamada dikkat etmemiz gereken hususlardan bir tanesi, dolabın arkalığını çakarken gönyeli bir şekilde çakmalıyız ki kapaklar kurulum aşamasında bize zorluk çıkartmasın. Arkalıklarımız iki parça halinde geliyor. Kargo taşıma esnasında sorun çıkarttığı için biz bu arkalığı iki eşit parçaya bölüyoruz. Dolaplarınıza birleştirip çakmanızı gerekiyor. Birinci arkalığı üstten ve yandan sıfır olacak şekilde, çıkıntı hiçbir şekilde olmayacak. Birinci çivimizi çakıyoruz. Buradan dolabımızın gönyeleme aşamasını en dikkat etmemiz gereken konulardan bir tanesi bu.
Ortalama 20 santim civarında boşluklarla çaktığımız anda herhangi bir sorunla karşılaşmayız. Burası düz. Geliyoruz. Gönyeyi alabilmek için arkalığı birazcık çekmemiz lazım ki burası da düz olsun. Düzlüğü yakaladıktan sonra burayı kaydırmadan çakma işlemini gerçekleştirip dört tarafına yeteri kadar çivi çakıp arkalık işlemini bitiriyoruz. Dolapla arkalığı çiviler yardımıyla çaktıktan sonra sırada kapakların dolapla buluşması gerekiyor. Kapaklara menteşeleri takmak için menteşelerin vidaları geleceği yerler işaretli zaten. En küçük olan vidalar 18 mm uzunluğundaki olanları bir şarjı yardımıyla sıkıp, çok fazla sıkıp vidanın boşa dönmemesine dikkat edelim. Vida delikleri hazır olduğu için vida deliklerinin işaretli olduğu yerlerden sadece sıkıyoruz. Dolap kapaklarını bağlamak için, kolaylaştırmak için dolabı yan yatırdık. Tek başınıza bağlayabilirsiniz diye. Yine aynı şekilde küçük vidalarla dolabın yan tarafında işaretli olan yerlerden vidamızı çok sıkmamak şartıyla ve en baştan ve en sondan eşit bir şekilde bırakarak 4 vidamızla kapağımızı gövdeye bağlıyoruz. Aynı işlemi dolabımızı ters çevirip yukarıyla da bağlantısını gerçekleştirdiğimizde dolabımızın işlemi çok az kalmış olacak. Dolabımızın ayak montajını yapmak için öncelikle paketten gelen ayağı sökerseniz montaj esnasında size kolaylık sağlar. Ayağı sonuna kadar açtığınızda iki parça oluyor. Burada dikkat etmemiz gereken önemli bir husus. Arkadaki ayağı 2 santim kadar dış içeriden, öndeki ayağı ise devrilmeleri engellemek için mümkün olduğunca ön tarafa en yakın şekilde montaj yaparsanız kapak açıkken devrilmeyi riskini biraz daha azaltır. Yine söyleyelim, montaj aşamasında tornavidayla da yapılabilir ama matkap ya da bir şarjlı matkaptan yardım alırsanız işiniz çok daha kolaylaşır.
Ayakların sıkım işlemi gerçekleştirdikten sonra ikinci olan kısımlarını sıkıp 2 santime kadar da bu ayaklarımızın ayarlanabilme özelliği vardır. Yerin eğimine göre kapakların daha düzgün durabilmesi için ayar gerektirebilir. Ayakları takılan alt modülle ayaklarını takmadığımız üst modülü şimdi birleştiriyoruz. Üst üste getirdikten sonra seviye yapıp kapağı açıyoruz. 3 santim uzunluğundaki vidalarla üst dolapla alt dolabı birbirine bağlıyoruz. Vidaların gözükmemesi için bu usta tercihidir. Aşağıdan atarsanız vidayı, vidalar gözükmez. Ama olur da siz üstten atmak isterseniz bu vidaları gizlemek için beyaz yapışkanlı tıpalarda gönderiyoruz. Daha sonrasında raf pimi dediğimiz plastikleri deliklerle buluşturup çekiçle biraz sağlamlıyoruz. Bu aşamadan sonra raflarını koyup kulplarını takıp kurulumu bitirmiş oluyoruz. Kapakların kulplarını montajı için kulp vidaları, başı sivri olmayan vidayı kulp deliğinden ileriye gitip kulpu sıkma yönünde çevirerek takıyoruz. Ve az önceki çakmış olduğumuz plastik raf pimlerinin üzerine de raflarımızı çapraz bir şekilde girdirip düz bir şekilde indirip dolabımızın kurulum aşamasını sonlandırıyoruz. İnce bir detay olarak da kapakların ayarlanması küçük bir tornavida yardımıyla ikinci vida değil birinci vida. Vidayı sıktığımızda kapak ileri doğru gider. Aradaki boşluğa bakın. Bu kapağı, bu vidayı gevşettiğimizde arasındaki mesafe açılıyor. Doğru orantıyı sizin bulmanız gerekiyor. Sıkarak ya da gevşeterek.